Evet, sevgili takipçilerim, biliyorsunuz hepimizin kullandığı pikniklerde ya da plajda kullandığımız bu kamp sandalyelerimiz var. Bunlar şöyle yakından göstereyim. Şu görmüş olduğunuz noktalar perçinli bakın. Bu perçinler sökülmüyor. Sökülse de sonra tekrar perçinlemek çok zahmetli olduğundan dolayı maalesef bu kumaşlar eskidiği zaman çoğu kişi çözüm bulamadığından dolayı bu sandalyeleri çöpe atmaya zorunda kalıyorlar. Ben bunu kaç kişiye götürdüm. Daha önceki bir videomda da bunun kumaşlarının nasıl değiştirileceğine ilişkin bir video yayınlamıştım. Hala sayfamda onu bulabilirsiniz. Bakın bu sandalyenin şu alt kısmında, yani bizim ağırlığımızı taşıyacak olan bölümde şu parçamız eskidi. Çürüdü yani daha doğrusu. Ben bunu şimdi oradan söktüm. Hemen çadırcılardan gördüğünüz gibi şu bezden almıştık. Bu daha önceki sandalyeleri tamir ettiğimde artan parçaydı. Söktüğüm parçaya ölçüsüne uygun olarak hemen şu görmüş olduğunuz parçayı kestim. Şimdi bunu buraya nasıl şey yapacağız onu göstereceğim. Bakın bu gördüğünüz parçayı hemen şuradaki demir destekten şey yaparak şu şekilde alttan geçiriyorum. Buradaki diğer parçadan da geçiriyorum. Şu şekilde birleştirdim. Bakın hemen sandalyeyi ters çeviriyorum şimdi. Şu şekilde. Bunu gergin bir şekilde yapacağız ki oturduğumuz zaman bizim ağırlığımızı taşıyacak. Şimdi diyeceksiniz ki bunu neyle dikeceksiniz? Çok güzel bir soru. Hemen size onu da izah edeyim. Eskiden annelerimizin evlerde yorgan kaplarlardı biliyorsunuz. Buna biz yorgan iğnesi diyoruz. Biraz kalın. Onun biraz daha incesi var. Biz onu kullanacağız. Çok fazla kalına gerek yok çünkü kumaş o kadar sert bir şey değil. Bir de şöyle ipliğimiz var arkadaşlar. Bu genellikle yem çuvalları dediğimiz şeylerin ağızlarını dikmekte kullanılan oldukça sağlam bir ipliktir. Siz bunu naylon iplik dediğimiz o yorgan kapladığımız ipliklerden de kullanabilirsiniz. Onu geçireceğim buna. Ondan sonra da dikim aşamasına geçeceğiz. Onu da sizinle tekrar paylaşacağım. Gibi ipliği güzelce şey yaptık. Sonuna da bir düğüm attık. İki katlı yapıyorum arkadaşlar. Daha sağlam olsun diye. Çünkü bu sandalyelere yaklaşık 90 kiloluk insan da oturabiliyor. Bu görmüş olduğunuz bez ve bu iplik o ağırlığı taşıyacak nitelikte olması lazım. Şu şekilde Hemen dikiş yapmaya başladım. Buradan bir düğüm atacağım ki ondan sonrasını ters düğüm atmaya başlayacağım. Şuradan zikzaklı bir dikiş yapıyorum. Makine dikişi gibi sağlam olacak Allah'ın izniyle. Geçen yıl tamir etmiş olduğum sandalyeler gayet iyi. Şu anda da üstünde oturuyorum. Hiçbir şey yok, sıkıntı yok. Vallahi bunu yapmak için gitmediğim yer kalmadı arkadaşlar. Diğer videomda da bahsettim ama oto döşemeciye mi gitmedim, koltuk döşemeciye mi gitmedim. Kimse uğraşmak istemiyor. Biz bunun perçinlerini söküp de takamayız. Makinenin ağzına da sığmaz. O yüzden dolayı yapacak bir şey yok. Ne yapacağım, atacağım mı bunları dedim. Başka çaren yok dediler. Ama ölümden başka her şeye çare var arkadaşlar. O yüzden dolayı da ben bu çareyi buldum. Gördüğünüz gibi bu dikişleri falan ben diktim. Bu bezleri hep ben değiştirdim. Bazı arkadaşlar yorumlarda bana sormuşlar kumaşı nereden temin edebiliriz diye. İlla ki sizin de bulunduğunuz memleketlerde çadır imalatı yapanlarda bunlar var. O çadır derken de kamp çadırlarından söz etmiyorum sadece. Gölgelik yapılıyor. İşte ne bileyim işte kamelyaların üstüne bildiğiniz şeyler var, şemsiyeler var. Onların dikişlerini falan yapan arkadaşlar var. Onlar da bu kumaşlardan bulabilirsiniz. Ben 4 metre almıştım. Bana yetti. 4 tane sandalyem vardı. Hepsine de yetti arkadaşlar. Dikişimiz tamamlandı. Gördüğünüz gibi sık bir dikiş uyguladık. Sağlam olsun diye. Kullanmış olduğum iplik biraz önce bahsettiğim gibi oldukça sağlam. Çünkü 50 kilogramlık bir yem çuvalının ağzını dikiş yaptıklarında bu iplikler o kadar atılmaya rağmen patlamıyorlar. Çuvalların ağzı açılmıyor. Arkadaşlar aslında şu görmüş olduğunuz noktadaki ip dikiş yeterli ama ben buralardan da böyle bütün etrafını dolandım. Nedeni de kumaşı kestiğiniz zaman şuralarda biliyorsunuz tel tel bu kumaşın dökülme şeyi oluyor. Bunun da bu şekilde oynaması lazım ki tam ortaya oturacağınız zaman getirmeniz ve size destek sağlaması açısından son derece önemli. Bu geçen yılki yapmış olduğum dikişler bak gördüğünüz gibi hala sapasağlam duruyor ve biz bunun üstünde rahatlıkla oturabiliyoruz.
Şurası çok önemli arkadaşlar. Bakın bunu bu şekilde buradan geçirdikten sonra şurayı elinizle böyle tutup sağlamca dikişi yapıp ondan sonra da en arkada şu görmüş olduğunuz noktayı, yani en üst bölüm oluyor artık burası. Şu sırt dayama, ben bunu değiştirmedim. Bu bakın eski kumaş üzerine oturulmadığı için bu sağlam duruyor. İleride eskirse burada kalan diğer parçayla onu da değiştireceğim. İşte bu kadar basit. Sandalyelerinizi sakın atmayın. Öyle eminim ki sandalyelerinizi rahatlıkla yenileyebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Ben sizlerin desteğiyle daha güzel şeyler yapacağıma inanıyorum. Sizlerden de destek bekliyorum. Umarım bu videom sizlere faydalı olmuştur. Sandalyemizi normal konumuna getirdim. Dikiş atmış olduğumuz yer işte bu görmüş olduğunuz parçaydı. Kumaştan da belli oluyor. Bu geçen yılki yapmış olduğumuz kumaştı. Biraz renk farklılığını da siz de hissedebiliyorsunuz. Şimdi bu hale aldı. Yepyeni oldu. Bu da geçen yıl kumaşlarını değiştirmiş olduğum sandalyeydi. Oldukça sağlamlar. Biraz önce üstüne oturup da dikiş yaptım. Şuna çok dikkat etmenizi istiyorum. Oturacağınız zaman şunu orta yere getirin lütfen. Bazen arkaya kayıp gidiyor. Siz de şuraya oturduğunuz zaman bu kumaş bütün ağırlığı taşıdığı için daha çabuk yıpranabiliyor. O hep ortada olsun. Bu durumda da herhangi bir sıkıntı olmaz. Benim size aktaracaklarım bu kadar.